Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün tarlaya gidiyorum yine. Hiç şaşırmadınız bu duruma ama. <laughs> Babam sabah yine o tarlaya gitti. Tekerlekli tırmık çekmeye. Ben evdeyim. Şimdi ben de beş bin yedi yüz onu gübre makinesini, Muhammed abi de başyağı ve gübreleri alıp babamın yanına gideceğiz. Daha sonrasında diğer tarlaya gübre atmaya başlayacağız. Ee, bakalım bugün belki ekimciler de gelebilir. Şu sürpriz ürünü ekimine de başlayabiliriz. Belli değil. Bakalım gün içinde yaşayıp hep beraber göreceğiz. Neyse şimdi traktör çalıştırayım. Giderken yanımızda bunlar Borana'nın uçları, tırmığın e, uçları, Borana demirleri. Bunları götüreceğiz. Bunları söküyoruz biliyorsunuz ki tekerlekli tırmık çekerken. Dün de sökmüştük en son. Şimdi bugün e, diğer tarlaya geçince yeniden sadece tırmık çekeceğiz. O yüzden bunları da yerine takacağız. Gidebiliriz. Bugün yine yorucu bir gün bizi bekliyor. Bakalım klimayı ben bir açayım. Daha sabahtan hava çok sıcak. Bakalım bir iki gün böyle gösteriyor havayı. Ne olacak bilmiyorum. Ama yağmur sıcağı gibi bir sıcak var gerçekten. Bugün de yağış gösteriyor ama saat üç gibi falan böyle bir yüzde elli civarında gösteriyor. Yağar mı yağmaz mı bilmiyorum. Şuradan döneceğim. Gübre makinesini yanaştıracağım oraya. Tamam. Klimaları kapattım. Tamam. Şimdi ben babamın yanına gideceğim. Muhammed abi de buradan hazırlayacak çuvalları. Gübre makinesini e, römorka yanaştırdım. Şimdi babamın yanına gidiyorum yürüyerek. Muhammed abi de gübreleri hazırlıyor işte. Biraz bayır çıkıyorum şu anda. <laughs> Yürüye yürüye. Bu sırada size buğdaylarımızı da göstereyim. Ne güzel gözüküyor şuralar.
Babamı gördüm sonunda. <laughs> O tırmıklı tekerlekli tırmık çekmeye devam ediyor. Sabah arabaları falan ayarladık. Ee, o yüzden ben biraz geç geliyorum. Bir de dün çok yorulmuştum babam. <laughs> Hadi ben gideyim sabah, sen sonradan gel dedi. Öyle oldu yani. Bir de onun gübre atma işi hemen bitiveriyor. Çok hızlı. Ama tırmık öyle değil. Git bakalım git, git bakalım git. Bitmiyor. <laughs> Tarlayı bitirmiş zaten babam. Şuna bakın. Şu kadarcık bir yer kalmış. Ben gelesiye kadar. Şimdi sadece tırmık çekeceğiz bu tarlaya. Babam gübre atacak. Ben de tırmık çekeceğim. Onlar gübreyi doldurup gübre atarken ben de artık tırmık çekmeye başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Tarlanın başına doğru ilerliyorum şimdi. Ee, oradan başlayacağım tırmık çekmeye. Babam Rogara'da bir sıra var ama şimdi ben şöyle bir dolanıvereyim etrafında diye düşündüm. Şöyle çarpıyor muyuz? Çarpmıyoruz herhalde. Normalde şöyle etrafında dolanıverecektim ama çamur orası. Şöyle yapacağım. Bu tarafa doğru kayalım. İşte görmüyorum makineyi de valla. Tamam. Kapadı mı o orayı? Kapamadı. Azıcık bir şey kaldı. İndiriyorum ve devam ediyorum.
Bir önceki videodan da bildiğiniz üzere biz kuyuları çalıştırıp denemiştik. Bu rogardan da o yüzden su akmış. Şimdi bu kadarlık bir kısım yaptım daha. Tarlanın öbür ucunu görmüyorum desem yeri yani daha. <laughs> Çok işimiz var. Şu otları görüyorsunuz. Bunları Aysan'la kesmiştik ama o gün hatırlarsanız bu tarladayken yağmur yağmıştı, fırtına çıkmıştı. İşte o yüzden o gün yine küçücük bir yerlere tutunduğu için bu otlar yeşil yeşil devam ediyor. Şimdi bugün tırmıkla bunları da inşallah koparacağız. Köklerinden. Burası tohumluk ayçiçek yeri. Şimdi gübreyi attık. Üstüne tırmığı çekiyoruz. Sonra bunun üzerine ot ilacını atacağız. Daha sonrasında tekerlekli tırmık ve ayçiçeklerimize ekeceğiz. Şimdi şurası da toplamış. Bunu ben biraz yukarı kaldırayım ve o şekilde devam edelim. Bu tarafta yol olmayınca mecburen böyle tarladan dönüyorum. Şimdi gidebiliriz. E, tırmığı çekerken dümdüz çekmeye dikkat etmem gerekiyor. Çünkü e, ot ilacını bu tırmığın izlerine göre ayarlayıp ona göre atacağız. Yani eğer ben düz çıkarsam ot ilacını da düz atmış olacağız. <laughs> Yamuk çıkarsam da artık o sırada babama kalmış olacak. Ee, şimdi ot ilacını muhtemelen e, şeyle atarız. Başakla atarız. Çünkü ot ilacının rengi sarı ve her yeri boyuyor. O yüzden biz de başakla atıp başağı yıkarız diye düşündük. Hem de aynı zamanda beş bin yedi yüz ona da ekim makinesini takacağız. Yani uyduyla ekeceğiz. Başakla ot ilacını atarız. E, yedi binle de hazırlayacağız tarlayı. <laughs> O yüzden başağa kalıyor yani ot ilacı e, atmak. Hava yine kapadı. Rüzgar çıktı. Bayağı bir rüzgar esiyor şu anda. Traktörün kaportasının üstündeki tozu bile alıp götürüyor. O şekilde esiyor. Bu tarlanın kaderi bu herhalde. <laughs> Hep yağmur, fırtına. AYSAN çekerken de yine o şekildeydi. Traktörden indim. Babam devam ediyor şimdi tırmık çekmeye. Birazcık o e, tırmık çekecek, ben de dinleneceğim.
Şuradan şöyle kapandı. Geçen sefer de böyle olmuştu. O videomu izleyenler hatırlayacaktır. Şu taraf şöyle bir kapandı. Hatta az önce bir iki tane tek tük böyle düştü. Bizim gübreler de açık. <laughs> Çadır yok üstlerinde. Şimdi bakalım ee, başlarsa hemen çadır çekeriz üstüne. Şu sandıklarında hepsinin kendine uygun çadırları bulunuyor. Böyle acil durumlarda hemen üstünü kapatmak için. Ee, geçen de gübrelerin geldiği günde yine yağmur yağıyordu. Yağmaya başladı daha doğrusu gübreyi indirirken. Oradan aldık ve kapattık. Şimdi de yine başlarsa yağmur yine kapatacağız. Gübreler ıslandığı zaman taş gibi oluyor, böyle sert oluyor. Ee, o zaman da atması gübre makinesiyle birazcık sıkıntı oluyor. O yüzden e, dikkat ediyoruz ıslatmamaya. Babamlar diğer tarlaya gübre atmaya gitti. Ben de bu babamdan sonra kalan yeri bitirip onların yanına gideceğim yine. Şimdi elektrik direğinin yanından geçiyorum. Şöyle yapalım. Tamam. Tamamdır. Yani bugün e, ayçiçeği ekeceğimiz tarlaları hazırlamış oluyoruz. Taş mı takıldı? Niye orası öyle oldu acaba? Göremiyorum da tam.
Başa çıkınca göreceğiz artık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Gözükmüyor buradan. Şu an anlık kenarından gidiyorum. Ee, ne kadar kalacak bilmediğim için tarlanın ortasında kalsın, onu kapatarak geleyim dedim. Tarlanın da en taşlık yerinden de geçiyorum aynı zamanda. Herhalde bitti. Ne kalacaksa arada kalsın dedim. Buradan şimdi ne kadar kaldığını ya da nasıl kaldığını kestiremem diye. Aman fida, fidanlara da çarpmayayım. Onları emek emek büyütmeye çalışıyoruz. Bir de tırmıkla vurup da aa bir tane çiçek açmış. İnanmıyorum. Bu kadar çabuk çiçek açmasını beklemiyordum. Allah. Şimdi tarlayı bitireyim de en sonunda bir bakalım onlara. Ay çok mutlu oldum valla. Hem de bayağı açmış ya. Allah Allah, hangisi acaba? Şuradan devam edeyim de ben. Allah. Deri değil gibi gözüküyor da. Acaba hangisi ya? <laughs> Yastıklamaya başlıyorum şimdi. Bu tarlayı bitirdim. Şöyle gidersek nasıl olur, iyi olur diye düşünüyorum. Buna da küçük ayna alacağım. Varsa bildiğiniz satan, ee, hemen internetten sipariş verebileceğim. Yazarsanız yorumlara çok iyi olur. Çünkü ben bunda görmüyorum arkada ekipmanın nereden gittiğini. Küçük ayna kesinlikle şart. Ve yastıklamayı da bitirdim. Az daha şöyle gitsek gider mi? Azıcık daha hadi. Hop, tamam. Şimdi geri geliyorum ve şu arada kalan boşluğu kapatıp diğer başa gidiyoruz. Tamam. Şimdi hangi fidan e, çiçek açmış ona bakacağım. Aa, yağmur düştü. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Armutmuş açan. Aa, burada arı mı var? Böceğe bakın.
Bu büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek. Bize armutlar yapacak inşallah. Biz de burada tarlaya geldiğimizde bunların gölgesinde oturup çayımızı, kahvemizi içeceğiz inşallah. Bu da bayağı yeşillenmiş. Bu neymiş? Bu da armutmuş ama bu açmamış. Diğeri açmış. Hemen yeşillendiği gibi açmış vallahi bu. Umarım şu soğuklarda kıra don vurmaz. Tam traktörden indim, yağmur düştü. Tekerlekten görüyorsunuz. Hem güneş var hem yağmur. Çok yakın gittim galiba orada. Şu ayar iyi olması lazım. Şu taşlara takılmazsa eğer iyidir. Evet. <laughs> Burası da gerçi bizim yolumuz gibi oldu artık ama olsun, gene de şöyle bir iyi kötü geçeyim. Burası bizim kuyuya gidiyor da, kuyunun yolu. Tabii orayı da yine işliyoruz ama sezon içinde kullanırken, gübre getirirken gübreleri kuyunun başına bırakıyoruz, suyla attığımız gübreleri. O yüzden e, orayı yol olarak kullanıyoruz. Bu tarafta hep yola çıktım. Şarampol biraz derin ama yine de tarlayı ezmemek adına, şu anda tarlayı ekime hazırladığımız için tarlayı ne kadar ez ne kadar az ezersek bizim için o kadar iyiydi. Biz de bu tarlada direkt yola çıkı çıkı verdik. Bu tarafta yani. Diğer tarafta tarla var. O yüzden orada birazcık e, fazla manevra yaptık buraya göre. Burada direkt yola çıktık, yolda döndük. Bizim tarlaya geldikten sonra gaz da veriyorum. O tekerlek izlerini de kapattırsın. Tırmığı kapatıyorum şimdi. Yavaş yavaş. Tamam. Diğeri de kapansın. O da tamam. Artık diğer tarlaya gidebiliriz. Yolumuz burada biraz uzun. Çünkü şu anda Aktaş tarafındayız ve Körasan tarafına gidiyoruz. Yani bizim köyden geçip diğer tarafa tarlaya gideceğiz. Bu tarlaya da geldim. Babam da biraz beni dinlendirdi. Ondan sonra şimdi bindim, başlıyorum. O kadar yoruldum ki. <laughs> Ve hava aşırı sıcak. Gerçekten sıcak yani.
Ben sadece bu tarlayı tırmık çekeceğiz ve gübre atacağız zannediyordum. Babam buradaki diğer iki tarlaya da gübre ve gübre atalım, tırmık çekelim dedi. O yüzden işim birazcık <laughs> arttı yani. Bu tarladan ne taş ne topaç. <laughs> En sevdiğim tarla tiplerinden. Hiçbir uğraştırıcı yönü yok. Toprağı da verimli bu arada diğer Aktaş tarafına göre. Otların çok olduğu yerde, ot değil, ot değil daha doğrusu, ee, dikenler çıkmış. O dikenlerin olduğu yerlere bir başlamadan babam e, tırmık çekti tersi yönde. Allah. Oralardan geçerken birazcık silkeliyor tabii. Burada da yine yoldan dönüyorum. Bundan sonraki tarla biraz uğraştırabilir. O tarla hem küçük hem de vitesi F'ye aldım. E gibi şey gibi okudum. O tarla hem küçük hem de kama geliyor. Üçgen şeklinde bir tarla. O yüzden onun antin kuntin işleri fazla. <laughs> Birazcık. Zaten hep öyledir. Büyük tarlalarda çalışması daha kolay. Ee, küçük tarlalarda çalışması daha zor. Çünkü küçük tarlada e, git gel yaparsın, yastıklamaya geçersin. E, yastıklama yapması büyük tarlada direkt gidersin. Küçük de ileri geri derken uğraşır durursun. Ve de bizim küçük tarlalarımızın hepsi de kama geliyor. Yani yamuk. O yüzden yastıklamasıydı, yok ileri gerisiydi, hiç bitmez. O yüzden de biz küçük tarlalarla daha çok <laughs> uğraşırız. Ben buralara taktırmayayım. Yastıklamaya gidiyorum. Ee, babamlar da geldiler. Onlar tabii gübreyi attılar. Diğer tarlalara, eve gitti. Babam Toros alıp geldi. Şimdi değişeceğiz. Yastıklamanın yarısında babam bindi. Şimdi de o devam edecek. Biz de artık eve gideceğiz.
İftarımızı yaptık. Şimdi de çayımı karıştırıyorum. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün yine çok yorucu bir gündü. Umarım çektiğim videoyu beğenmişsinizdir. Başka güzel bir videoda görüşürüz.